Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta da sizlere punch tekniği kullanarak çocuklarınız için yapabileceğiniz güzel ve kolay bir çanta yapımından bahsedeceğim. Daha önce sizlere iki tane punch yapımı ile ilgili video çekmiştim. Birisi punch'a giriş niteliğinde neler kullanabileceğimiz ve punch iğnesini nasıl kullanabileceğimizle ilgiliydi. Diğeri de bir tane dekoratif kırlent yapmıştık. İkisi de oldukça keyifliydi ve ben kırlenti de severek hala kullanıyorum. Son zamanlarda ben punch tekniğini merak edip böyle araştırdıkça karşıma aynı zamanda kız çocuklarının da kullanabileceği böyle küçük sevimli çantalar çıkıyordu. Bir süredir yeğenimin odasının değişikliğiyle ilgili size videolar çekiyorum. Daha önceki videolarımı izlemediyseniz şuralara yukarıya ekliyorum. Çocuk odalarının dekorasyonunda kullanabileceğiniz size iki tane güzel dekoratif ürün yapımını göstermiştim. Birisi bulut dokuma tekniğiyle yapılan bir duvar süsüydü. Diğeri de benim yaparken de çok eğlendiğim makrome gökkuşağıydı. Bu hafta da sizlere ben punch tekniği kullanarak yeğenimi hazırlayacağım çanta yapımının nasıl olacağını göstermek istiyorum. Yine oldukça kolay olacak. Eğer daha önceden punch tekniği ile ilgili hiçbir bilgiye sahip değilseniz size daha önce çektiğim videoları izlemenizi tavsiye ederim. Oradan bir fikir sahibi olursunuz. Şimdi de sizlere çantanın nasıl yapılabileceğini göstermek istiyorum. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi punch tekniği ile çocukların kullanabileceği küçük bir çanta yapmaya çalışacağız. Bunun için de ben size öncelikle neler kullanacağımı göstereceğim. Burada Kartopu'dan aldığım bir tane punch iğnesi bulunuyor. Burada bir tane bu şekilde yüksek ayarlanabilir bir kasnağımız bulunuyor. Burada renkli iplerimiz bulunuyor. Bunun markası Lamia Cotoni markası. Amigurumi oyuncaklarını yapmak için kullanabileceğiniz iplerden satın alabilirsiniz. Bunlarla punch işi de yapılabiliyor. Aynı zamanda bir de etamin kumaşı gerekiyor. Unicorn deseni ben üzerine çizdim. Şöyle göstereyim. Bunu internetten buldum ve üzerine kumaşını çizdim ve bunun üzerine işlemini yapacağız. Ama ilk kez yapacaklar ve bu videoyu izleyecekler için de Gardenia Etoile diye bir kumaşım var. Bundan alıp kullanabilirsiniz. Etamin tarzı kumaşlarda oluyor. Elimde şöyle bir kumaş vardı. Amerikan beziydi galiba bu kumaşın adı. Bundan da çantamızın arkasına dikmeyi düşünüyorum. Çünkü şu anda sadece elimde bu kumaş var. İstediğiniz kumaşı kullanabilirsiniz bu arada.
Punch işlememizi bitirdikten sonra bunun gibi bir yapıştırıcıyla arkasını sökülmemesi için yapıştırabilirsiniz ters tarafından. Bu arada kumaşınızın arka tarafına punch işinizi bitirdikten sonra bir tela da yapıştırabilirsiniz. İplerinizin daha sonra yıkanırken sökülmemesini sağlayacak. Evet, şu an için malzemelerimiz bu kadar. Punch işlemeye başlayabiliriz. Öncelikle kumaşımızı kasnağımıza geçireceğiz. Ayarlanabilir vidalı bir kasnak kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Öteki kasnaklardan çıkabiliyor çünkü. Bunlarla çok daha kolay yapması. Kumaşımızı taktıktan sonra bu kenarından vidasını çevirerek iyice sıkışmasını sağlıyoruz. Bu şekilde bir kasnak kullanırsanız bunu geçirdikten sonra kullanmanız çok daha kolay olacaktır. İğneniz arkaya batırırken arka taraftan size de batmasını engellemiş olursunuz ya da sürekli elinizde havada tutmak zorunda kalmazsınız. Bunu böyle kucağınıza ya da masaya koyarak da rahatça çalışabiliyorsunuz. İğnemizin uç tarafından bu aparatı arka tarafından çıkaracak şekilde içine takıyoruz. Buradan da ipimizi geçireceğiz. Şöyle hemen zaten orta kısmına ipimizi taktığımız zaman ve ön taraftan da çektiğimiz zaman böyle önden geliyor. İkinci bir adım daha var. İğnemizin gördüğünüz gibi bu kısmı böyle kesik gibi. Bir de şurada arka kısmında bir tane daha delik var. İplik bu arka taraftan çıkıyor ve bizim bunu sabitlememiz için şu öndeki küçük delikten de çıkarmamız gerekiyor. İkinci adım olarak da bu iplik geçirme aparatımızı oradan sokuyoruz ve tekrar ipi içine takıp önden çekiyoruz. İkinci bir püf nokta da şu. Örneğin benim gibi bir çanta yapacaksınız ve böyle bir desen çizdiniz. Şimdi desenin hangi tarafını kullanacağınıza bağlı olarak çizmeniz gerekiyor. Çünkü deseni bu şekilde çizdiğinizde, iğneyi batırdığımızda bu kabarık kısım arka tarafta kalacak ve eğer o kabarık kısmı kullanmak istiyorsanız deseniniz ters çıkmış olacak. Yani burada yüzü bu tarafa bakarken tam tersi bir şekilde bu tarafa bakıyor olacak. Bu benim için bir sorun değil ama eğer kullanacağınız yüzeyde bu desen anlamında önemliyse bunu dikkate alın. Eğer punch'ınızın kabarık yüzeyini değil de düz yüzeyini gösterecekseniz bu yüzeyden başlayabilirsiniz. Punch'ın bir özelliği şu. Ben şimdi önce dış kenarları göstereceğim ama yaparken her zaman dıştan içe doğru şu şekilde yapmanız gerekecek. Buradan başladığınız zaman her zaman desenin içine doğru devam etmeniz gerekiyor. Burada da o şekilde şuradan başladıysak bu kenarlardan yapa yapa ortada bir yerde bitiriyoruz. Ve de çok fazla şikayet geliyor yapan ilk başlayan kişilerden. Yaptığımızda bizim işte ipimiz geriye kaçıyor, çabuk sökülüyor diye. Bunu önlemenin iki yöntemi var. İpinizi çok serbest bırakmanız gerekiyor kesinlikle. İpiniz arkada çok bol gelmesi gerekli. Sıkıştığı anda bu taraftan çıkartacaktır. İkincisi de zaten şimdi yaparken göstereceğim. İğneyi batırdıktan sonra böyle yukarıya kaldırmamanız gerekiyor. İğnenizi şöyle başlayalım şuradan. Batırdıktan sonra her zaman kumaş yüzeyine değecek şekilde az bir şekilde yukarıya çekmeniz gerekiyor. Ee, başlamadan önce bir diğer püf noktası da iğnenin şu uç tarafındaki kesik gibi gözüken kısım her zaman karşıyı gösterecek. Şu sivri tarafı da kumaşla bütünleşecek. Bu arada ilk kez kullanacaklar için bir de şunu söylemem gerekiyor. Punch iğnesinin üst tarafında numaralar var. E, ve bu numaralar yükseldikçe sizin ipinizin ön tarafta kabarık yapacaksanız eğer o pofuduk kısmının daha büyük olmasını sağlıyor. E, ve bu numaralar küçüldükçe de oradaki kabarık kısım da daha kısa olacaktır. Onu dikkate alın. E, önerilenler e, altı gibi tutmak yönünde. Ben de daha önce bu civarlarda çalışmıştım. Bunun dörtte de çalıştığımda birazcık daha kısa olduğunu gördüm. Şimdi ben iğnemi ona göre ayarladım. O da aklınızda olsun. İpimizin yönü bu şekilde karşıyı gösteriyor. Batırıyoruz. Çıkarırken tamamen çekmiyoruz asla. Çekersek ipimiz böyle çıkar. Bu arada böyle delikler oluşuyorsa elinizle düzeltebilirsiniz. Batırdık. Yavaşça çekiyoruz. Kumaşla birlikteyken hemen tekrar bir daha batırıyoruz. Kumaşınızın üstünde delikler var. Örneğin iki delikte bir batırabilirsiniz. Böylece ipinizin boyutu da eşit olur. Uç noktaya geldiniz. Nasıl döneceksiniz? Bunu çevirmeniz gerekiyor. Her zaman yine iğnenizin o sivri kısmı altta ve açık kısım, kesik kısım karşıyı gösterecek şekilde size doğru olacak. Kasnağınızı her zaman çevirerek ipinizin yönünü değiştirin. Yoksa yine ipiniz çıkar.
Evet, şimdi ben mesela bu dış çerçevesini e, bu kısımda bitirdim. Böyle içlerinde de siyah kontür geçeceğim yerler var. Şimdi burada nasıl bitirip çıkarabiliyoruz? İğnenizi öncelikle yavaşça çıkartıyorsunuz. Sonra tırnağınızla oradaki ipe basıp geriye kaçmamasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde bir miktar çıkardıktan sonra da bir makasla kesiyorsunuz. Evet, şimdi unicornumuzun içte yüz kısmını yapacağım. Bunun için de beyaz renk kullanıyorum. Yüzü ve boynunun şu kısımları beyaz renk olacak. Şuradan yine başlıyoruz. Burada iki farklı yöntem kullanabilirsiniz. Buradan iç tarafa doğru gitmemiz gerektiğini söylemiştim. Komple devam edip bu şekilde de küçülebilirsiniz. Ya da burada benim yapacağım gibi belli bir bölgeyi öncelikle hedef alıp o bölgeyi içeriye doğru da yapabilirsiniz. İkisi de olur. Şimdi ben şurada bir yerde boyun kısmını sadece ayrıca yapmaya karar verdim. Evet, gördüğünüz gibi bu kısmı da böyle içeriye dönerek yaptık. Bütün mantık temel olarak bu şekilde olacak. Arka taraftan da böyle gözüküyor. Şimdi yapmaya devam edelim. Evet, şimdi unicorn'un yüz kısmını bitirdim. Gördüğünüz gibi burada kirpikler daha da belirgin bir hale geldi. Siyahla geçtiğimiz için. Şimdi bu kısımlarda unicorn'un yelelerini yapacağız. İşte boynunu yapacağız. Öndeki bir tutam kahkülünü ve kulaklarını yapacağız. Bunları da farklı renkler kullanacağım. Aynı şekilde yapmaya devam ediyorum.
Evet, şimdi unicornumuzun kendisini işlememizi bitirdim. Etrafındaki bu boşluğu da ben pembe renkle yapmaya karar verdim. Daha güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle yakından gösterelim. Arka kısmı da bu şekilde. İsterseniz bu arada bu kısmı da kullanabilirsiniz. Tabi o zaman bu ip kısımlarını arka tarafa atmanız gerekiyor. Böyle de güzel gözüküyor. Ama ben böyle kabarık kısmını daha çok seviyorum açıkçası. Şuradan kabarıklığının yüksekliğini anlayabilirsiniz. Epey yüksekte aslında şu anda. Böyle çok sevimli olmaya başladı bile. Kalanını da yapıp bitirelim. Evet, çantamızın punch işlemesi bitti. Bundan sonraki aşamada kullanmadan önce bir soğuk silikon yardımıyla bu işleminin arka tarafını tamamen yapıştırıyoruz. Soğuk silikon yerine punch tutkalı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman tamamını kapattığınızda yıkasanız dahi çıkmayacaktır. Ya da bir tela yardımıyla da bunu yapıştırırsanız telaya arkasına yine yıkandığında çıkmayacaktır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Soğuk silikonla ben her tarafını yapıştırdıktan sonra çantamız artık dikilmeye hazır hale gelecek. Evet, çantamızı diktirdikten sonra şuraya da bir tane fermuarlı bölüm yaptırmıştım. Bir de makrome ipten böyle bir saç örgüsü yaptım. Bunu da askı olarak kullanacağız. Bu askı boyunu da çocuğunuzun boyuna göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle iki köşeden de kenarlarına dikmeyi düşünüyorum şimdi. Çanta yapımımız bitti. Artık kullanabiliriz.
Bu hafta da sizlere punch tekniğini kullanarak çocuklarınızın da severek kullanacağını düşündüğüm bir çanta göstermek istedim. Her hafta kanalımda bunun gibi kendin yap projeleri veya gezi videoları olmaya devam edecek. Bunları kaçırmamak için lütfen abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bazı videolarım çok sayıda izleniyor ve çok fazla mesaj alıyorum ama abone olmuyorsunuz. Lütfen bana destek olun. Aşağıdan kanalıma abone olun ve videolarımı izlediyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu sayede YouTube benim kanalımı daha fazla kitlelere ulaştıracaktır. Böylece daha çok insan da bu videolardan yararlanmış olur. Umarım sizler de keyif almışsınızdır bugünkü videomdan. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.